Bugün dostlarım başlıktan gördüğünüz gibi bir gün boyunca Bobby on beş kırk beş efsanesi olacağız. Bu videoda öyle şeyler hazırladım ki dostlarım, direkt Bobby on beş kırk beş efsanesinin kendisi olacağız dostlarım. Güçler olsun, itemler olsun falan, yani hepsine sahip olacağız. Eğer dostlarım bu videoda üç yüz like'tan fazla gelirse bunun Türk efsane versiyonu falan gelebilir dostlarım. Yani abone ol tuşuna bir osuruk atın dostlarım. Like tuşuna da tekme tokat almışsınızdır zaten. E, hızlısından videoya geçelim. Dostlarım gördüğünüz gibi bu chest'in içinde de Bobby'nin bütün yani her türlü itemini getirmeye çalıştım. Bakın dostlarım, Bobby'nin botlarından tutun toprak eşyalarına, itemlerine kadar burada dostlarım bili taşları falan var. Yani adamın bindiği dostlarım loşu bile oyuna eklemeyi başardım dostlarım. Bu moda da dostlar, e, Türkler yapmış dostlarım. Türkler valla yani hakkını vermiş dostlarım modun. Yani adamın her türlü şeyini eklemişler. Yani gördüğünüz gibi dostlarım adamın bindiği şey bile var. Burada da dostlarım Bobby'nin psycho bir itemi var. Bu da dostlarım, e, yani Bobby'nin botunu spamlamaya yarayan bir şey dostlarım. Sağ tık yaptığımızda ise Bobby'nin botunu spamlıyor. E, hatta yapalım dostlarım. Gördüğünüz gibi Bobby'nin botu spamlanıyor ve oyuna katıldı falan diyor. Sizin için ne yapabilirim falan diyor dostlarım. Harbi psikopat şeylerden birisi. Bunu da bu şekilde tokatlayabiliyorsunuz dostlar. Bundan daha havalı bir şey dostlarım. Onun toprak hali de bulunuyor. Gördüğünüz gibi dostlar. Böyle Bobby'nin bir toprak hali, değişik bir toprak hali. Bu da dostlarım senin için ne yapabilirim falan diyor. Bu da bir tık havalı. Bunu da bu şekil tokatlayabilirsiniz dostlarım. Burada da dostlarım Örs var. Bildiğiniz gibi Bobby on beş kırk beş şov yapmayı seven bir efsane. Bu da dostlarım toprak bir örs. En sevdiğim noktalardan birisi dostlar. Bakın Bobby'nin Fallen dostlarım, yani Fallen toprakları bulunuyor. Yani Fallen şey gibi, bakın şimdi göreceksiniz. Yani toprağa bastığım anda dostlarım direkt e, topraktan bir adama dönüşüyorum. Bildiğiniz gibi Fallen bloğa basınca da dostlarım Fallen'a dönüşüyorsunuz ya. Bu da aynı, e, şey dostlarım, süt içince de, e, etkisi gidiyor dostlarım. Direkt bir süt içelim, sizlere göstermek istedim. Süt içerseniz de dediğim gibi etkisi bu şekilde gidiyor ve bedeniniz burada kalıyor. Bunu da tokatlarsınız, bir şeyler yaparsınız dostlar. Ve şimdi başka nelerimiz var? <laughs> Bir de dostlar bakın en önemli şeylerden birisi. Bobby'nin, Bobby'nin diyorum pardon, Billy'nin taşlar var dostlarım. <laughs> Gördüğünüz gibi hem normal hali bulunuyor hem de toprak hali bulunuyor dostlarım. Yani çok çok efsane bir şekilde yapmışlar. Bir de dostlarım bunlar normal süs olarak da değil, kırdığımızda gerçek Billy efsanesi de geliyor. <laughs> Yani tabi gerçek değil fakat yani Billy efsanesi de oyuna katılıyor dostlarım. Bunun da toprak halini gördüğünüz gibi, e, yani kırdığımızda toprak hali geliyor Billy'nin. Yani nasıl yapmayı becermişler falan bilmiyorum fakat dostlar.
Cidden efsane olmuş. Yani dostlarım direkt şu itemlere geçelim. Sizlere dostlar güçlerini göstereceğim. Bobby'nin güçlerini buldum. Yani böyle el hareketi yapacağız. Etrafı yıldırım çarptıracağız. Örsler mörsler her türlü şey yapacağız. Ya bildiğiniz gibi dostlarım bir gün boyunca, ya başlıktan <laughs> gördüğünüz gibi bir gün boyunca dostlarım Bobby on beş kırk beş olacağız. Ve bunu da tokatlayamıyorum. Şimdi dostlarım şu taşları atalım. Gördüğünüz gibi burada da Bobby'nin kolu bulunuyor. Bu da dostlarım şu şekil örs spamlıyor. Yani değişik bir şey dostlarım. Bunun daha e, kalitesini göstereceğim güçlerde. Bu da değişik bir şekilde dostlarım örs spamlıyor. Yani örsler falan havada kalıyor dostlarım. Bunu tam ayarlayamamışlar fakat bu da güzel bir şeylerden birisi dostlarım. Direkt zaten sizin kolunuza falan giriyor. Yani cidden efsane olaylardan birisi dediğim gibi dostlar. Şu an ben Bobby on beş kırk beş karakterindeyim ya. Yani bir tık böyle kalın gibi gözüküyor kolum zaten. Anlamışsınızdır dostlar. Şimdi dostlarım bunu da koyuyoruz. Diğer şeyimiz Notch dostlarım. Bildiğiniz gibi böyle değişik bir notch'a biliyor Bobby. Bu da dostlarım e, bindiği notchlardan birisi. <laughs> Yani kaç tane notch'a biliyorsa ben de notchlardan diyorum dostlarım. Böyle çok psycho bir itemlerden. Yani adamın üstüne biniyorsunuz. Yani koskoca notch, yani notch yap, Minecraft'ın yapmışsınız dostlarım. Üstüne bildik ya, ben bir şey demiyorum. Gördüğünüz gibi bu notch da bu şekilde dostlarım. Buna vurduğumuzda da sinirleniyor, kızgınlanıyor dostlarım. Yani <laughs> gözleri falan kırmızı oluyor. Şimdi dostlarım sonunda itemleri bitirdik. Şimdi en sevdiğim kısımlardan birisi dostlarım. Direkt Bobby on beş kırk beşin güçlerine sahip olacağız. Yani çok çılgın bir şey olacak dostlarım. Şimdi direkt Alex karakterine dönüşüyorum. Ve dostlarım bakın. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi dostlarım. Abi çok havli bir şey dostlar. Bakın Bobby on beş kırk beşin direkt el hareketi yapabiliyorum. İstersem yıldırımla çarptırabiliyorum dostlar. Yani istediğim yere falan yıldırım dostlarım. Zaten şimdi göstereceğim. Bu şekilde dostlarım çok havli bir şey olabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi dostlarım direkt kendime yıldırım yıldırımla çarptırabiliyorum dostlarım. Bu şekilde psikopat psycho bir şey dostlarım. Gördüğünüz gibi elimi <laughs> indir kaldır bir şeyler yapıyorum. Diğer Bobby'nin özelliği ise dostlarım ineklerle ilgili. Bu chest ineği o yüzden koymuştum dostlarım. Şimdi şuraya bir inekler spamlayalım dostlarım. Yani bu özelliği direkt sizlere örs düşürme olarak söyleyeyim. Bu örs düşürme şeyi ineklerde çalışıyor dostlarım. Yani bayağı küçük bir inek spamlandı fakat dediğim gibi hepsini tokatlayacağım. Hazır mısınız dostlarım? Bakın. Direkt dostlarım çok efsane bir şey. Yani şu an kendimi Bobby on beş kırk beş gibi harbi harbi hissediyorum. Bakın daha çok yapacağım. Yani bunu da dostlarım Türklerden öğrendim. Harbi Türkler bu konuda kendini geliştirmiş dostlarım. Bakın. Şimdi bayağı bir tuşa basıyorum. Hazır mısınız dostlar?
Abi şuna baksanıza dostlarım, bayağı bir örs yağdırabiliyorsunuz. Bu da dostlarım psycho, psikopat, her türlü fantastik, <laughs> epik gibi özelliklerden birisi dostlarım. Bu şekilde örs yağdırabiliyorsunuz. Yani bunun belki başka kodları vardır dostlarım. İnek yerine başka şeyler de yapılıyordur. Çok araştırmadım dostlarım. Şimdi diğer özelliklerimizden birisi dostlarım. Bir dakika ben şu etleri atayım da elim böyle değişik bir şey gözüküyor. Diğer özelliğimiz dostlarım bildiğiniz gibi Bobby topraktan surlar çekebiliyor. Gördüğünüz gibi dostlarım bakın ha, arkama gelmiş. Bu şekilde dostlarım sur çekebiliyorum. Yani topraktan surlar çekebiliyorum. Bu da dostlarım apayrı bir şey. Şu command bloklar dostlarım nasıl olduğunu anlamadım. Büyük ihtimalle bir kodu falan yanlış kırdım. Fakat <laughs> yani command bloğu da bize lazım olur dostlarım. Yani istediğim yere böyle e, toprak surlar çekebiliyorum dediğim gibi. Bunu da dostlarım yani istediğim boyutta ayarlayabilirim. İster kalın olsun şey olsun. O dostlarım girdiğiniz koda bağlı. Yani komut bloklarda çok sıkıntı olmaz herhalde dostlarım. Yani daha benim komut bloklarda da işi oluyor bildiğiniz gibi dostlar. Yani oradan da yaparsınız. Bir dakika dostlarım. Tam şey yapamadım. Yani böyle uçarken falan ya baktığınız yere dostlarım gördüğünüz gibi toprak e, şeyi spamlayabiliyorsunuz dostlarım. Baksanıza ev yaptım neredeyse. Şuraya ev oldu dostlarım. Yani Bobby evlerini <laughs> bu şekilde yapıyormuş demek ki. Dediğim gibi dostlarım çok psikopat bir özelliklerden birisi. Fakat dostlarım burada özelliklerimiz bitmedi. Daha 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 çok psikopat özel, özellikle. Şimdi dostlarım bildiğiniz gibi Bobby baktığı yere yıldırım çarptırabiliyor. Onu yapacağız dostlarım. Bobby gibi baktığımız yerlere yıldırım çarptırabileceğiz. Gördüğünüz gibi dostlarım bu da apayrı psikopat bir şey. Yani mesela dostlarım karşınıza bir yaratık geldi mi direkt tokatlıyorsunuz. Birazdan zaten sizlere göstereceğim. Yaratıklar maratıklar spamlayacağım. Onlara bakalım ne kadar etkimiz oluyor falan. Ee, göreceğiz dostlarım ama bu et nereden gelmiş dostlarım. Vallahi billahi beni şey yapıyor. Yani gördüğünüz gibi dostlarım bu şekilde yani baktığım yere yıldırım falan yapabiliyorum. Yani dediğim gibi dostlarım bu videoda full Bobby'nin özelliklerini yapmaya çalıştım. Yani bilmiyorum dostlarım, bu da kendime yıldırım çarptırma falan. Neyse dostlarım daha fazla boş yapmayalım isterseniz. Şimdi bu edindiğimiz özellikleri dostlarım yaratıklarda deneyelim. Bakalım yaratıklarda e, gücümüz nasıl bir şeymiş bakalım dostlar. Şimdi dostlarım size öyle bir yaratıklar getirdim ki yani kendinizi codeman sunucusunda hissedeceksiniz dostlar. Yani fazla abartmayalım da şimdi şunu şunun üstünden inelim. Ee, şimdi dostlarım bakın elimdeki yumurtalarda Death Motivation'dan tutun dostlarım Player'ına kadar gördüğünüz gibi dostlarım bütün efsaneleri <laughs> getirmeye çalıştım. Bakın Harkos'un elinde dostlarım şeyi bile bulunuyor. Asası mı şeyi mi ne her türlü şey bulunuyor dostlarım. Bakın e, Turkish Minecraft Legends bile var dostlar. Burada codeman var. Hepsini tokatlayacağım dostlarım. Bir dakika. Burada Insane efsanesi var. Ya bunlar nasıl yapıyorlar şaşırıyorum derken Şimdi dostlarım gördüğünüz gibi bütün yaratıkları spawn ettim. Bobby on beş kırk beş efsanesi olarak ne, ne yapacağız falan inan hiçbir fikrim yok. Yani dostlarım hepsinin içinden geçmeye çalışacağız. Oğlum bir dakika dostlarım, korktum. Yani Turkish Minecraft Legends koştu da direkt dostlarım beşi bir tokatlayalım. Oğlum adama yıldırım işlemiş, <laughs> işlemiyormuş. Neyse dostlar, Codeman'i falan tokatlarız. Sıkıntı yok. <laughs> Yani öyle bir yaratıklar ekledim ki dostlarım. Deatma beş olsun, Player olsun, Codeman olsun, El Arcos olsun falan hepsi birbirinden alakasız yaratıklar, e, efsaneler pardon. E, ve Turkish Minecraft Legends öldü dostlarım. Bu da Turkish Minecraft Legends'ın botuymuş dostlar. Konuşamıyorum Arda. Yani bunlar işimize yaramaz ki dostlar. Bir dahakine dostlarım ya Türk efsane oluruz ya Kevin oluruz. Yorumlarda belirtin dostlarım. Ya da Bobby'nin ikisi mi gelsin ya part iki mi gelsin. E burada da El Arcos dostlarım asası da geziyor. O işler asayla benzemez dostlarım. Buna da yıldırım işlemiyor ya. Bunlar nasıl bir efsaneler dostlarım. Baksanıza adama yıldırım işlemiyor. Bir dakika dostlarım, ben bunu bir... Dostlarım şimdi birkaç eşya aldım. Burada Bobby'nin kılıcı var. Bunu zaten biliyorsunuz. Ve burada da dostlarım e, topraktan kollar var. Gördüğünüz gibi koluma takabiliyorum. Ve yürüdüğüm yere de dostlarım toprak yapabiliyorum. <laughs> Yani bu çok işimize yaramaz fakat dostlarım. Şimdi bu kılıçta Harkos'u tokatlayabilirim. Yani Bobby o kadar kılıç kullanmayan, kullanmayan birisi fakat dostlarım Harkos'u tokatlayamadım. Şimdi dostlarım bir dakika dostlar, ben Game Mode'a yani Survival'a geçsem bakalım Harkos efsanesi bize ne yapacak dostlarım. Game Mode sıfıra geçtim. Bakalım Harkos neredesin oğlum? Adam zıplıyor mupluyor bir şeyler yapıyor da bana saldırmıyor büyük ihtimalle. Evet dostlarım üstüme koştu ama bir şey yapmadı. Bakın zıplıyor mupluyor. Ya bu nasıl bir Harkos efsanesi dostlarım? Gerçek Harkos burada, <laughs> gerçek Harkos olsa benim gibi Bobby on beş kırk beş efsanesi vallahi ya.